İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün orman meyveli karadutlu lokum yapıyoruz. Sizleri daha çok bekletmeden tarifine geçelim. Tencereme 1 çay bardağı toz şekerimi alıyorum. Üzerine 2 çay bardağı nişasta ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüm 125 milidir. Bir paket vanilyamı da ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla kuru malzemelerimi hepsini güzel bir şekilde harmanlıyorum. Bir taraftan hem harmanlıyorum hem karadut suyumu ilave ediyorum. Ben bugün karadutlu yaptım. 5 bardakta karadut suyum var. Karadut suyu bardak ölçüm, su bardağı ölçüm 200 milidir. Hem çırpıyoruz hem karıştırıyoruz. Hem suyumuzu ilave ettik bir taraftan, nişastalı olduğu için dibe çabuk çökme yapacağı için karıştırmayı bırakmıyoruz. Pürüzsüz bir hale gelene kadar çırptıktan sonra tenceremizi ocağa alıyoruz. Tabi ocağa aldıktan sonra da nişastalı bir muhallebi gibi olacağı için asla çırpmayı bırakmıyoruz. Çırpmayı bıraktığımız zaman nişasta çabuk dibine çökecektir. 5 dakika içinde olacak bir tatlı zaten. Buraya kadar gelen değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Arada spatula ile de dipten karıştırarak nişastamızın dibe çöküp çökmediğini kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kısa sürede benim lokumum olmaya başladı, kıvam aldı. Bu kıvamı aldıktan sonra 1-1,5 dakika kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Diğer yandan benim küçük fırın tepsim vardı. Güzelce altını içini ısladım. İçindeki fazla suyunu döktüm. Olan lokumumuzu şimdi hemen tepsimize aktaracağım. Son defa spatula ile güzel bir şekilde karıştırıyorum. Hemen ıslattığımız tepsimizin içerisine harcımızı aktaralım. El çabukluğuyla, burada çok çabuk donma yapacaktır. Hemen el çabukluğuyla spatulamızla bir güzel muhallebimizin üstünü düzeltelim arkadaşlar.
Muhallebimin üstünü düzelttikten sonra oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda bırakıyoruz. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabımıza kaldırıyoruz. Buzdolabımızda en az 3 saat kadar beklemesini soğuyana kadar bekletelim. Gördüğünüz gibi benim muhallebim buzdolabından çıktı. Hemen parmak uçlarımla tepsiyle lokumlarımızı kenarlarını ayıralım. Ve üzerine bolca Hindistan cevizi serpelim. Hindistan cevizini bolca serptikten sonra yine aynı tepsimizin büyüklüğünde bir tepsi üzerine kapatarak ters çevirelim. Tepsiyi ısladığımız için asla yapışma olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen öbür tepsiye aktardık. Hemen sallayıp şöyle tepsimize yerleştirdikten sonra tekrar üzerine bolca Hindistan cevizi serpip öncelikle lokumumuzu ikiye bölüyoruz. Sonra şeritler halinde istediğiniz büyüklükte kesmekte özgürsünüz. Ben yarısını büyük, yarısını da küçük minik lokumlardan yapacağım. Kuş lokumu. Hem büyükler için hem çocuklar küçük olduğu için yemeği çok seviyorlar. Biraz da çocuklara hitap edelim dedik. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka bir kabıma bolca Hindistan cevizimi aldıktan sonra kestiğim lokumlarımı ilave ediyorum. Aralarına da yine arada bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Gördüğünüz gibi dakikalar içinde olacak harika bir lokum. Dediğim gibi kahvenin yanına ilave edip komşularınıza, akrabalarınıza, eşinize, dostunuza gönül rahatlığıyla ben yaptım deyip gururla sunabileceğiniz fresh bir lezzet. Hemen servis tabağıma aktarıyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Ben her çeşidini yapmaya çalışıyorum. İstediğiniz meyve suyuyla yapabilirsiniz. Hemen sizlere bir tanesinin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakar mısınız, pembiş pembiş ne kadar güzel oldu arkadaşlar.
Yumuşacık, harika. Hemen lezzetine bakıyorum. Muhteşem olmuş. Diğer yarısını da dediğim gibi minik minik kesip kuş lokumlarımızı da hazırlayalım. İsterseniz bu kuş lokumlarını evde çocuğunuz varsa onunla da beraber yapıp kestirirseniz çocuklarınız ben yaptım, ben kestim diye hem ikram etmeyi seviyorlar gelen misafirlerinize, arkadaşlarına, hem de ben yaptım deyip yemesini seviyorlar. Koruyucu içermeyen kendi yaptığınız sağlıklı bir lokum çeşidi arkadaşlar. Ben kuş lokumlarımı da kestim, bitirdim. Küçüklerimizi de pudra şekeriyle bulayalım. Bunları da böyle yapalım. İki çeşit. Hangini severseniz öyle devam edebilirsiniz ileriki zamanlarda. Gördüğünüz gibi lokumların hepsini güzel bir şekilde hazırladım. Siz lokumların güzelliğini izlerken ben sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize ve ailenize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.